Hayatım, neden görme engelliler hep birbirlerine benzetiliyorlar?
Çünkü direkt gözlerimize odaklanıyor ve bu yüzden gözlerimize odaklandığı için bence tipimize ya da şeklimize bakmadan direkt bizi birbirimize benzetiyorlar.
Mesela yolda beni bazen durduruyorlar hayatım. Diyorlar ki avukatım nasılsın? Ben de şaşırıyorum bazen. Ya da öğretmenim dün akşam sizi yemekte gördüm falan diyorlar. Ona da şaşırıyorum. Ben diyorum ben o değilim. Siz kimle karıştırdınız?
Mesela bununla ilgili çok fazla mesaj alıyoruz. Antalya'da mısınız? Sizi otogarda gördüm. Ankara'da bulundunuz mu gibi. Halbuki gerçekten tip olarak bütün görme engelliler birbirlerine benziyorlar diye bir durum yok. Hepimizin tipi ya da görünüşü farklı. Bilmiyorum. Maalesef hepimiz birbirimize benzetiyoruz.
Mesela hayatım bu durum adam eğer dolandırıcı birisiyle karşılaştıysa bu sefer bizi dolandırıcı olarak da görebilir aslında.
Evet, sonuçta görme engellilerin de hepsi çok iyi olacak diye bir şey yok.
İçeriklerimizden daha fazla haberdar olabilmek için sayfamızı takip etmeyi,
Videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.